Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu gördüğünüz limonlu sorbeyi deneyeceğiz. Kara Mustafalı Mezarlığı'nda limonlu sorbe.
Bunu aldım. Evde buna hasta oluyoruz biz.
Biz de ya. iki bin on dokuzda alıştı bizimkiler.
Aynen aynen. Çayla akıyor kanka. Bir de şu G...
Hı hı. Bence tiramisu daha mantıklı bir seçenek.
Hangisi daha ucuz olur?
Alacak yani.
Dolabın içine düşeceğim. Mal mısın o zaman çalmış oluyor.
İki tane. Ney bu? Tavuklu hamburger ekmeğin arasındaki sandviçi Migros poşetine attım. Bana bağırdı, mal mısın onun içine atma çalmış sayılıyoruz yoksa diye. Geri çıkardım, elimde <laughs> gezdim. Ne bu acele?
Kanka amcaya çarptım. <laughs>
İçeride çekim yapmak yasak yalnız.
Kimse böyle bir şey. Yalnız çalmış oluyoruz ondan.
<laughs>
Şöyle marketi çaldık ve gidiyoruz.
Kullanmadıkça aynı hızla ve aynı yönde hareket etmeye devam eder yasası.
Biz bu çocuk bize benziyor diye açtık.
Kendimi Ayı filmindeki Neil Armstrong gibi hissettim.
Aynen.
Sevgilim eşittir hamburger.
Yalnız ve mutlu.
<laughs> Yemek hazır.
Ne kadar gerizekalı olduğunuz umurumda değil.
Şöyle bir şeyler yaptık kendimize.
İğrenç görün.
İnsan ülkeler sizi gülecek.
Arkadaşlar şöyle limonlu sorbelerimiz. Bunu biz nereden aldık?
Migros.
Migros'tan aldık arkadaşlar. TikTok'ta gördük bunu, canımız çekti. Kendimiz yapamadık hiçbir şeyi beceremediğimiz için.
Gerçek limon bu.
Evet.
Şu şekilde.
Aman tanrım.
Kreması limonlu dondurma gibi. Üstüne ısıracağız.
Kız o yeniyor mu? Limon yenmez bence.
Lan bu limon kabuğuyum.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar üstü şeker hamuru değil, gerçek limon kabuğu.
Sen... İnşallah bizi linçlemezler.
Evet, şorbesi gerçek. Twister alsaydık daha iyi olabilirdi.
Iy, kirlendi.
İdiliyor şimdi sorbesini. <laughs>
Iy. <laughs>
Ben şeker hamuru sandım.
Arkadaşlar. Hmm.
Ben limonlu dondurma sevmiyorum direkt kanka. Şu şekilde sor.
Limonlu dondurma. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ne ara bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden. Boşa geçti gördüm ömrümden.